E, merhabalar, bu videoda e, OpenCV kütüphanesiyle kullanılarak görüntü üzerinde çok temel birkaç e, işlemler yapacağım ve bunları size aktaracağım. E, öncelikle e, bir görüntü üzerinden yeni bir görüntü elde edeceğiz ve bu iki görüntüyü birleştireceğiz. E, daha sonrasında e, yine farklı bir görüntüde bulunan iki farklı obje ya da e, nesne, birey fark etmez. E, bunları alıp yeni bir arka plan ekleyerek e, bambaşka bir görüntü elde edeceğiz. E, bir diğer çalışma ise eşitleme ve bulanıklaştırma örneklerimiz olacak. E, ilk ile başlayayım. Öncelikle biraz OpenCV kütüphanesinden bahsedeyim. E, OpenCV kütüphanesi açık kaynaklı bir e, kütüphane. E, bilgisayar görü, görüntü işleme gibi alanlarda yaygın olarak kullanılan, e, oldukça e, bilinen bir kütüphane ve çok fazla işleve sahip e, bu kütüphane. Görüntü, video üzerinde okuma, yazma, analiz etme, e, analiz yapabilmek için e, birçok farklı fonksiyon ve araç sunuyor kullanıcılara ve bu, bu yüzden oldukça da tercih edildiğini söyleyebilirim. E, bu işlemleri yaparken de gördüğünüz üzere Jupyter Notebook üzerinde gerçekleştireceğiz işlemlerimizi. Öncelikle şöyle bir klasörümüz var. E, burada bir örnek resmimiz var. E, bu şekilde. E, Ve kernel'ımız, şu anda açık olduğumuz kernel'ımız var. Öncelikle OpenCV kütüphanesini dahil ediyoruz çalışmamıza ve daha sonrasında da e, sayısal işlemler yapılabilmek adına NumPy kütüphanesini e, ekliyoruz. E, burada OpenCV'nin sahip olmuş olduğu bu fonksiyon ile birlikte dosyamızda bulunan e, bu e, görseli okuyoruz. Daha sonrasında e, şöyle yapayım. Bir restart atarsam daha iyi olacaktır. Ee, çıktıları da temizleyelim. Evet. E, şimdi burada dediğim gibi OpenCV'nin sahip e, sağlamış olduğu bu kütüphane ile birlikte dosyamızdaki bulunan bu görüntüyü e, okuya, okuyacağız. Daha sonrasında bunun e, shape'ini görüntüleyeceğiz ve e, görüntüyü göstereceğim. Öncelikle şurada kütüphaneleri okuyorum ve buradan çalıştırdığım zaman e, şu anki görüntümüz e, boyutları oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. E, ve e, buradaki üç şunu ifade ediyor. üç kanallı, yani R G B denilen bir renkli görüntü olduğunu gösteriyor bize bu e, çıktı. E, buradan görüntümüzü görelim. Burada oldukça e, büyük olduğunu görüyoruz. Bunu bir e, tekrar resize edersek çok daha iyi olacaktır ki zaten burada onu yapmışım. E, daha iyi görebilmesi adına yine OpenCV'nin sağlamış olduğu resize kütüphanesi ile image'ımızı veriyoruz ve istediğimiz e, boyut girdilerine giriyoruz. Ve daha sonrasında yeni bir görüntü oluşturuyoruz. Pardon, şu şekilde. Bunu çalıştırdığımız zaman evet, görüntümüz bu şekilde. E, şimdi bu görüntü üzerinde işlemlere devam edeceğiz. E, önce bu yeni oluşturduğumuz görüntüyü bir kaydedelim.
E, <clears throat> burada da yine OpenCV'nin sağlamış olduğu imread kütüphanesi ile bu işlemi yapabiliyoruz. Dosyamıza gidip bunu kontrol ettiğimiz zaman da e, bunu görebiliriz. Burada e, gözükmekte. E, daha sonra da e, bu tekrar kaydettiğimiz görseli yine e, imread, e, imread fonksiyonu ile okuyalım ve e, shape'lerine, shape'ine ve e, piksellerini inceleyelim. E, shape yine altı yüze sekiz yüzlük bir görüntü. Ve e, yine dediğim gibi bu üç renkli bir görsel olduğunu ifade eden e, bir rakam. E, buradaki değerler ise baktığımızda her bir, e, şöyle söyleyebilirim. Her bir buradaki her bir rak, eleman e, bir pikselin renk bilgisini ifade ediyor aslında ve bu e, değerler sıfır iki yüz elli beş arasında e, arasında değişen değerlerden oluşuyor. Görüntüdeki renk e, renklerine renklere göre. E, şimdi bu görüntü, e, görüntümüzden e, dört yüze dört yüzlük bir boyutunda yeni bir görüntü elde ediyoruz burada. E, bunu bu şekilde elde edebiliriz. Yani bir istediğimiz alandan, yani bunu seksen değil de farklı bir e, noktadan da başlatabilirdik. Bu size kalmış bir şey. E, bunu çalıştıralım. Evet, burada görüyoruz. dört yüze dört yüzlük bir görüntü elde ettik şu an burada. Yine burada da e, pardon, şu şekilde yaparsak yine burada da piksel değerlerini görmüş oluyoruz. E, yeni oluşturduğumuz görselin. Şimdi bu oluşturduğumuz iki görseli e, dikeyde birleştireceğim. Bu yatay olarak kalmış. Bunu dikeyde yapalım. E, şimdi öncelikle bu iki görüntünün e, boyutları birbirinden farklı. Şurada şu şekilde inceleyebiliriz. E, birleştireceğimiz bir görüntü bu. Bunun pardon boyutuna bakalım. altı yüze sekiz yüzlük bir görüntü. E, bir de e, ilk baştaki görüntümüzün boyutuna bakalım. Bu da dört yüz dört yüz, dört yüze dört yüzlük bir görüntü. Burada birleştirirken e, hata alacağız e, eğer aynı boyutlara getir, getirmezsek. O yüzden burada bir resize işlemi yapıyorum ve e, new image'ı e, diyor, şeye göre uyarlıyorum. Neye göre uyarlıyorum? Buradaki e, resize, yani bir diğer bir diğer birleştireceğim görüntünün boyutlarına göre uyarlıyorum. Burada bu şekilde bu işlemi yapıyorum. E, Kontrol Z yapalım. Daha sonrasında burada e, iki görüntüyü birleştirebilmek için e, concat işlemini kullanıyorum. Yine OpenCV sağlıyor bu fonksiyonu bizlere. E, ve görmek istediğim, yani birleştirmek istediğim iki görseli burada giriyorum. Ve daha sonrasında bunu e, sizlere göstereceğim. E, görüntü bu şekilde oldu. E, fakat e, şu an çok net bir görüntü göremiyoruz. O yüzden ben bunu tekrar bir yatayda birleştireyim. Evet. E, burada görüldüğü üzere iki resim de bu şekilde birleştirilmiş olduk. Bu kernel'daki çalışmalarımız bu şekildeydi. E, şimdi bir diğer kernel'ımıza ve yeni çalışmalarımızı anlatacağım size.